Arkadaşlar günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalda itiş antrenmanı çekmedim, fark ettim. Hep sırt antrenmanlarına denk gelmiş. Bundan dolayı direkt sabahın köründe videoya başladım ve hemen spora gideceğiz. Size itiş antrenmanını detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Sonrasında da eve geldiğimiz zaman işte yediğim öğünleri vesaire vesaire ve diyet hakkında konuşacağız. Yani diyetin nasıl çok da benim için iyi gitmediğini ve yavaş ilerlediğini aslında anlatacağım biraz da ve niye böyle olduğunu da sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada yeni bir kamera aldım. Şimdi onu deniyorum. Bu Osmo Pocket 3 aldım. Ekranda karşımda sürekli kendime bakmak istiyorum. Umarım ses falan iyidir. Şu an için mikrofonumuz yok. Kameranın mikrofonu çok pahalı, onu almadım o yüzden. Kendi mikrofonum var. Ufak bir aparat var. O aparatı aldığım zaman o mikrofonu da kullanabileceğim. Umarım video kalitesi ve videodaki ses, özellikle ses daha çok önemli, güzel olur. Yeni kameramızı deneyelim. Hem de antrenmana gidelim. Şu an saat 10. 10'da antrenmana gidiyoruz bugün. Biraz erken gidiyoruz. Öğleden sonra işlerimiz olduğu için. Neyse hemen ben bir pre-workout, kahve bir şeyler hazırlayayım. Ardından da spora gidelim. Şimdi bir şoka geldik. Bir şeyler alıp sonrasında spora gideceğiz. Evet, kamera küçük olunca elinizle gezebiliyorsunuz. Çok rahat oluyor. Amerika'da da yıllar önce GoPro alıp sonra iade etmiştim.
Aynen. O zaman her gün vlog gelir böyle. Nerede lan? 3 nerede? 3 burada.
Evet arkadaşlar. O bayağı spor salonu sabahta olsa gene çok kalabalık. Antrenmana devam edelim. Bugün bayağı bir pump hissediyorum ve biraz güçlü hissediyorum. Eve gidince detayları konuşuruz.
Sabah olmasına rağmen sağlam bir pump var. Keşke atlet giyseydim ama atlet giymedik. Neyse bir dahakine giyeriz. Vücudumuz biraz daha parçalansın, yağ oranımız düşsün. Sonrasında atletle giymeye başlarız. Bu arada yeni kamera genel olarak nasıl sizce? Yorumlara yazın. Sizce kalite artmış mı ya da ne bileyim daha iyi gözüküyor mu? Onları yazın. Akşam yani biraz sonra eve gidince de bir yemek falan yeriz. Biraz çalışırım. İşim var, birkaç yapacak bir şey var. Onlardan sonrasında da sporla alakalı detaylı konu. Diyet süreci olsun, işte ne bileyim antrenmanlar olsun ve nasıl hızlı toparladım. Bunlardan konuşuruz. Evet arkadaşlar, spordan çıktık. Şimdi Diana'yı eve bıraktım. Ben bir yere uğrayacağım. Şimdi benim bir mikrofonum var zaten. Hem kablolu mikrofonum var hem de bilgisayar için büyük mikrofonum var. Zaten videolarda görmüşsünüzdür belki. Kablolu mikrofonu bir buna bağlamak istiyorum. En azından hani görüntü kalitesi şu an için güzel gözüküyor. Hoşuma gitti bayağı. iPhone'dan daha iyi gibi sanki. Hem de ses kalitesi de iyi olsun istiyorum. Bu arada videonun altına gelen her yorum, her beğeni video çeken kişi için, yani videoları yapan kişi için bayağı bir motivasyon oluyor. Haberiniz olsun. <laughs> Hani ben normalde çok fazla insanlar yorum atan birisi değilim. Videoları izliyorum. Genelde beğenip geçiyorum. Pek yorum atmıyorum. Ama yorumlar gerçekten insanı motive ediyor. Çünkü bir emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığında insanların da bu hoşuna gidiyorsa ve videolarda izleniyorsa tabii ki de daha çok yapmak istiyorsunuz yani. Bu şekilde yani videoyu beğenirseniz, abone olursanız ya da yorum atarsanız sevinirim. Atmazsanız canınız sağ olsun. <laughs> Yolda giderken biraz şey hakkında konuşalım arkadaşlar. Şimdi benim ilk amacım şuydu tamamen. Diyeti ve antrenmanı üzerine oturtmak ve bunu hayatıma adapte etmekti. Ve bunu aslında başardım. Antrenmanları yani son bir aydır hiç aksatmıyorum. Haftada 4 kere antrenmana gidiyorum. 2 itiş, 2 çekiş yapıyorum şu anda ve bacak çalışmıyorum <laughs> maalesef.
Onunla yakında başlayacağım. Yakında hani yüksek ihtimalle tek itiş, iki çekiş, bacak yapacağım veya iki itiş, iki çekiş, çekişin yarısında bacak yapacağım. Bu tarzda bir şey düşünüyorum. Yani haftada 5 gün spora gitmeyi şu an düşünmüyorum. Çünkü işlerim biraz fazla yoğun ve hani bu kadar vakit ayıramam şu an için maalesef. Haftada 5 biraz fazla benim için. Bir de ben bir yandan da freelance çalıştığım için arkadaşlar biraz hani yoğunluk olabiliyor bazı zamanlarda. Ama tabii vaktimiz olursa ilerleyen zamanlarda belli olmaz yani ne olacağı hiçbir zaman belli olmaz. Belki de 5 gün falan gideriz. Neyse, haftada 4 gün spora alıştım ve bayağı da iyi gidiyor. Antrenmanlar güzel geçiyor. Diyeti tam oturtamadım açıkçası. Yani bunu utanarak söylüyorum. <laughs> Yıllardır spor yapan ve diyet yapan birisi olarak arkadaşlar bu sefer diyet yapamıyorum. Çünkü çok uzun süredir, yani 1-1,5 senedir ben hiç diyet yapmadım ve bayağı bayağı her şeyi yiyordum yani. Ne bulsam yiyordum. Ki son 6-7 aydır da spor yapmamamın da beraber hani bu disiplinimi tamamen kaybetmişim. Onu fark ettim. Ben bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim. Diyete başlıyorum. Bir gün iki gün geçiyor. Hemen işte de eşim de hani diyet yapmadığı için onda böyle beni hani onunla zorlanmasını çok istemiyorum. Hani benden dolayı işte daha az yesin, ne bileyim yemek yemesin falan tarzı şeyler istemediğim için hani o yerken ben de çocuk gibi canım çekiyor. Ben de <laughs> bazen yiyorum bir şeyler. Böyle olunca tabii ki diyet iyi gitmiyor yani. Bu bir gerçek. Eğer yemek yerseniz arkadaşlar diyet sürecinde diyetiniz olmaz. Bozulur. Yani iyi ilerleyemezsiniz. Diyete başlayalı 15 gün falan oldu. 14 gün oldu. Daha 3 kilo vermişim yani. Bu çok kötü. Normalde ben 15 günde yani en az 5 kilo falan verirdim eskiden. Bu tarzda diyetler yaptığım zaman yani bayağı diye kilo verirdim. Ha şimdi ben mesela şey diyebilirim. Ya ben diyet yapıyorum ama kilo veremiyorum. Ya işte şunu yapıyorum ama kilo veremiyorum diyebilirim. Ama demeyeceğim böyle bir şey. Tamamen bu bahane yani. Ben kendi tembelliğimden, kendi iradesizliğimden dolayı kilo veremiyorum şu anda. Ya tabii bu büyük sıkıntı mı? Değil. Açıkçası söylemek gerekirse büyük bir sıkıntı değil. Ben kendime totalde 60 gün verdim arkadaşlar. 60 günde olabildiğince kilo vermeye çalışacağım. Yani 82'ye falan düşmeye çalışacağım. Ve sonrasında da yavaş yavaş tekrardan temiz bir şekilde clean bulk yaparak ilerleyeceğiz. Hedefim tamamen bu. Neyse. Diyeti biraz daha sıkılaştırdım ve kalori saymaya hemen hemen başladım diyebiliriz aslında. Yani 2000 kalori alıyordum ortalama eskiden. Şu anda 1700-1800 kalorilerine düştüm arkadaşlar. Karb olabildiğince gün içinde az almaya çalışıyorum. Proteini de yani 120 gram falan alıyorum. Protein aslında az alıyorum <laughs> baktığınız zaman. Yani çok fazla protein almıyorum. Zaten şu aşamada supplement kullanmıyorum. Aslında kullansam daha iyi mi olur? Daha iyi olur tabii ki de. Protein tozu falan daha iyi olur ama şu anda kullanmıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda kullanırız. Ya da sponsor falan <laughs> gelirse öyle kullanırız. Bu arada arkadaşlar kalori sayma uygulaması yapmaya başladım. Kendi kendime bir mobil uygulama geliştiriyorum. Eğer yapabilirsem, yani yapabilirsem diye eğer yetiştirebilirsem bir iki haftaya falan bitirmiş olacağım. Bildiğiniz kalori sayma uygulaması. İşte yemekleri seçiyorsunuz falan filan. Oradan size kaç kalori, işte ne, kaç protein, kaç şey gram karp var onları size gösteriyor. Bu tabii ki piyasada böyle bir sürü uygulama var ama arkadaşlar biraz çok karman çorman bir sürü şey var içinde uygulamanın. Yani ben çok basit bir uygulama yapacağım.
Uygulamaya gireceksiniz, kalori yazacaksınız, çıkacaksınız yani. Çok basit kullanımı ve çok rahat olacak. Ve de işte yapay zeka ekleyeceğim uygulamanın içine. Yapay zeka eklentisinde sürpriz olsun, sonra anlatırım nasıl bir şey yapacağımı. Bu şekilde de işimi sporla bağlıyorum aslında. <laughs> İleride de bir böyle hani logbook diyorlar ya, mesela kaç set kaç tekrar ne yaptığını falan yazıyorsunuz, not tutuyorsunuz. O tarz bir uygulama yapacağım. Gene piyasada bunlar var ama gerçekten çok kullanışsız ve çok hani çok detaylı yapıyorlar. Her şeyi 1000 tane şey koyuyorlar arkadaşlar ve kullanışlı değil yani. Şimdi bir defteri kalem eline aldığınız zaman çok rahat değil mi? Not alıyorsunuz, şey yapıyorsunuz, çok rahat ediyorsunuz. Ama bir uygulama indirdiğiniz zaman yani oraya bas, şuraya gir, bunu buradan seç, bunu buradan şey yap, çok karışıyor. İnsan ya diyor ki yani ya yeter, ben sadece oraya squat 100 kilo yazmak istiyorum. Hani anladın mı? Bin tane şey seçmek istemiyorum. Neyse, bunlara aklımda bazı çözümler var. Bunları yazılım haline getirip mobil uygulama ve web sitesi olarak yayınlamayı planlıyorum yakın zamanda. Tamam, ben şimdi bir yere daha geldim. Oralara bakayım hızlı bir şekilde. Sonrasında da artık eve gidelim. Hem çok acıktım hem de saat geç oldu. Oh, sonunda buldum. Biraz dandik markaya benziyor ama <laughs> başka yokmuş. Çok da aramak istemedim. Hava çok sıcak zaten. Gidelim bunu deneyelim. Umarım çalışır. Çalışmazsa gelip adamın kafasına şöyle fırlatırız. Gidip hemen şunu deneyelim. Umarım çalışır. Mikrofonu takabiliriz. Evet arkadaşlar, maalesef mikrofon olayı biraz hayal kırıklığı oldu. <laughs> Videoda koyarım. Test ettiğim kısımları, denediğim kısımları siz de izlersiniz. Şu anda sesim nasıl geliyor? Beni duyabiliyor musunuz? Beni anlayabiliyor musunuz? Hadi bakalım. Yani böyle mikrofonum vardı. Aslında mikrofon kalitesiz mikrofon değil. Yani iyi bir mikrofon. Ama herhalde bu kablo çok dandik olduğu için sesi bozuyor bence. Bence ondan dolayı. Çünkü ben bunu telefonlara kullanmıştım bu mikrofonu. Ve gayet iyiydi yani. Neyse bunu iade edeceğiz. Ya aslında bekliyordum böyle bir şey olacağını. Çünkü hani 150 liraya aldım bunu ama yani 150 liralık bir şey değil. 30-40 liralık bir aparat aslında. Ve de dandik bir marka. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Şimdilik böyle idare edelim. Eğer sesler videoda çok kötü değilse böyle devam ederiz zaten. Tamam. Şimdi bir yemek hazırlayalım arkadaşlar. Açlıktan öleceğim şimdi. Diana'nın da işi vardı. Çalışıyor şimdi. Yemek yiyemedik. Ben bir yumurta falan haşlayayım. Sabah kahvaltı yapmadık. Yumurta haşlayalım. Belki yulaf veya rice cream yaparım. Rice cream yerim. Bu arada atlet spor salonuna giymedim. Evde giymeye karar verdim. Şöyle bakalım nasıl çıkıyor. Açıkçası hani hızlı toparlıyoruz. Ama yağ oranımızda şu an için çok hızlı bir düşme maalesef ki yok. O da arabada anlattığım gibi tamamen benden kaynaklı. Benim tembelliğimden, iradesizliğimden kaynaklı. Tamam, uzatmayalım daha fazla, hadi artık yemek yiyelim.
Arkadaşlar 10 saattir yumurta soyuyorum, kahvaltı hazırlıyorum falan. Nereye gidiyor kamera? Dur. Lan gel. Kameraya alışmak çok zor. Neyse 10 saattir yumurta soyuyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Videoya koyayım, arkaya müzik koyayım diye. Ama videoyu başlatmamışım bile. Başlatmadığım için çekememişiz. Neyse ben size hazırladığım kahvaltıyı göstereyim en iyisi. Şimdi burada 4 tane yumurta, biraz salatalık ve 3 tane peynir var. Beyaz peynir. Burada rice cream var. Dolaba koymuştum. Soğumuş biraz. Daha iyi güzel olmuş. Bunu şimdi yiyelim. Genelde bana kahvaltıyı Diana hazırlıyor. Ben kendim pek hazırlamıyorum. Bunları zaten o koydu şunları. Ben normal <laughs> 4 tane yumurta yiyip bırakacaktım. Ben şunları yemeyecektim. Bu genelde yani böyle yenmez diye yanına bir şeyler falan koyuyor. Bugün ekmek yemeyeceğim çünkü rice cream yiyeceğim ve dün de karbo abarttığımız için biraz bugün az almayı planlıyorum. Bakalım, umarım gün devamında açlıktan ölmem ve fazla karb tüketmem. Evet. Valla yemeği yedik. Kendime geldim. Şimdi kahve falan yapar, kahve içerim. Arkadaşlar şimdi size aslında ne göstereceğim videoda? Yapmaya çalıştığım mobil uygulamayı göstereceğim. Umarım videoyu bu arada buraya kadar izlemişsinizdir. Buraya kadar izlemişseniz şimdi sizin fikirlerinize ihtiyacım var. Arkadaşlar şimdi aklımdaki fikir şu. Bir kalori sayma uygulaması. Yani uygulamaya gireceksiniz. İşte günlük aldığınız kalorileri yazacaksınız. İşte 100 gram tavuk, 150 gram pirinç, şu bu. Ve bunları ister öğün öğün, isterseniz tek öğünde hepsini yazabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Üşeniyorum biraz mesela. Tek öğünde hepsini yazıyorum böyle. Orada amacımız, yani oradaki amacımız tamamen toplam kaloriyi, işte proteini falan görmek tabii ki de. Bu tarz bir uygulama yapacağım. Ama piyasadakiler gerçekten çok karışık. Yani ben örneğin kalori sayma uygulamasını görmek istiyorum ama yok işte şunu yap, bunu buradan al, yok şunu şurada paylaş, fotoğraf paylaş, işte insanların fotoğraflarını gör, insanlarla paylaş falan. Böyle hep interaction peşindeler. Ama ben böyle bir şey istemiyorum. Benim aklımda daha farklı bir gelir modeli var. Bunu ileride size zaten söyleyeceğim ben nasıl gelir elde edeceğim bu uygulamadan, nasıl hani bunu gelire bunu dönüştüreceğim. Şimdi arkadaşlar uygulama şöyle gözüküyor. Yani soldaki gibi değil de yani bu şu anda benim kodlamaya başladığım uygulama. Burada UI'yi öncesinde UI'yi böyle çiziyorsunuz bir yerde ki arkadaşlar sonrasında o yaptığınız şeyi koda dökerek bir UI çıkartın. Ben şimdilik böyle işte bunları test etmek açısından, hani bunları backend'ini falan yazabilmek açısından böyle bir taslak oluşturdum. Mesela buraya bakalım çalışacak mı?
İşte yemek ismi yazdığınız zaman mesela chicken yazdım. İşte burada bir şeyler geldi. Tabii şu anda bunlar United States'in sağladığı bir API var. Yemeklerin API'yi. Onu kullanarak çekiyorum ben ama tabii düzenlemedim daha. Ondan dolayı böyle bir sürü result çıkıyor. Neyse işte yani uygulama şunun gibi gözükecek. Ve bu tarzda bir şey olacak yani. İşte bastığınız zaman meal seçeceksiniz falan. İşte burada editörleri gözüküyor. Ekleyeceksiniz bu şekilde bir sistem. Sistem çok basit yani. Yemekleri giriyorsunuz. O size total kaloriyi söylüyor falan filan. Sistem çok basit. Benim amacım daha da basitleştirmek ve bunun daha çok kullanılmasını sağlayabilmek. Ben yani şu an kalori saymaya üşeniyorum. Bir de bunları bir yere girmeye de üşeniyorum. <laughs> Bundan dolayı da böyle bir şey yapmak istedim. Yani bu tarz bir en temelinde bir uygulama geliştiriyorum şu anda kendi başıma. Tabii ki bununla alakalı daha değişik planlarım ve fikirlerim var. Bu kadar basit bir şey olmayacak tabii ki. Daha fazla şeyler olacak tabii ki de. Onları şu an söylemeyelim. İleride sürpriz olsun. Belki de fikrim değişir. Yani bir şey ekleriz, çıkartırız falan. Hani onu netleşince ben size gösteririm. Ama şu anda dediğim gibi eğer bir fikriniz varsa işte şöyle olsa daha iyi olabilir, işte şu şurada olsa daha güzel olur. Ne bileyim şunun böyle olması kötü. Hani var olan uygulamalar üzerinden, var olan user experience üzerinden bir tavsiyeniz, bir feedback'iniz varsa onları bana söyleyebilirsiniz. Bu şekilde bir uygulama geliştirebilirim ben de. Uygulama bu arada tamamen ücretsiz olacak. Hani premium uygulama, hani paralı bir uygulama olmayacak. Durumlar bu şekilde. Ağzım dilim kurudu yemekten sonra bir su falan içeyim ben. Bir de biraz mola vereyim, dinleneyim. Sonrasında da arkadaşlar çalışmaya başlayalım. Tekrardan selamlar. Akşam oldu. Ben <laughs> videoyu devam ettirmeyi unuttum. Çünkü eve geldim, işin yoğunluğu falan filan, sonra markete falan gittik. İşte evin ihtiyaçlarını aldık. O ara video çektiğimi unuttum. <laughs> Şimdi aklıma geldi. Saat 10 olmuş. Bu arada açlıktan ne yapacağımı bilemedim. Gittim cacık yaptım. <laughs> Şu an cacık yiyorum bak şöyle. Önce hani yoğurt yiyecektim. Sadece böyle bir tabak yoğurt yiyecektim. Sonra dedim ki salatalık da yiyeyim yanında. Lan sonra dedim ki yani cacık diye bir şey var. Salatalık, yoğurt, biraz su, böyle tuz koyduğum zaman yani ortaya güzel bir şey çıkıyor. Hiç yemedik yemedik. Dedim öyle yapayım. Sonra gittim biraz tuz, işte biraz su, biraz yoğurt, salatalık derken ortaya güzel bir şey çıktı. Hoşuma gitti. Arada bir yapılıp yenebilir yani gün içinde. Hem hızlı bitmiyor hem de insanı biraz böyle yatıştırabiliyor yani. Çok açım çünkü şu anda cidden. Özellikle Insta Reels yapıyordum ve eski halimi görünce biraz üzüldüm arkadaşlar. Çünkü yani geçen sene yani 14-15 ay önce vücudum bayağı iyiymiş. Ben bunun farkında değildim. <laughs> Zaten hep vücudu yaparken yani bir sürekli bunu yaparken kendinizi fark etmiyorsunuz maalesef ama ileride dönüp baktığınız zaman fark ediyorsunuz.
Ekrana o bahsettiğim fotoğrafları ve videoları koyarım. Siz de yoruma atın yani eğer gerçekten yani iyi bir vücut muymuş yani ben mi abartıyorum falan. Yani şu anki halime baktığım zaman ve 1,5 sene öncesine baktığım zaman arkadaşlar cidden dağlara kadar fark var ve hani iyiymiş yani güzel güzel vücut yapmışız zamanında. Neyse yani vücut bir kere yaptık, bir daha yaparız, daha da iyisini yaparız. Bunda sıkıntı yok. Ama bunu görünce biraz daha diyet yapmaya hype'landım. Daha şu an daha fazla hani disipline olabileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden tam gaz devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, bu videoyu şu an için böyle bitirelim çünkü saat 10 oldu, yoruldum bayağı ve daha çalışıyorum bu arada. <laughs> Yapacağım birkaç şey var, onları yapmaya çalışıyorum. O yüzden hani videoda yaparız deyip de ya da anlattığımda yapmadığım bir şey varsa kusura bakmayın. Bu biraz kamera deneme videosu, alışma videosu oldu biraz. Bundan dolayı böyle bir videomuz oldu. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.